MOSFET'lerin ne kadar ısındığı sadece güç hesabıyla değil, aynı zamanda bu ısının ne kadar sürede ve ne kadar verimli atılabildiği ile ilgilidir. Bu noktada karşımıza geçici termal empedans eğrileri çıkar. Bu grafikler, MOSFET'in kısa süreli yüksek akım darbelerinde nasıl ısındığını ve ısının ne kadar sürede yayıldığını gösterir. Özellikle darbeli çalışan yüklerde, bu eğriler devrenin güvenli çalışması için kritik öneme sahiptir. MOSFET'in soğutulması sadece soğutucu ile sınırlı değildir. P C B tasarımı, termal performans üzerinde doğrudan etkili olur. Geniş bakır alanlar, çok katmanlı yapılar ve termal viyalar ısının hızlı yayılmasına katkı sağlar. Örneğin, iki watt gücünde çalışan bir MOSFET için beş yüz milimetre kare ekstra bakır alan kullanmak, sıcaklığı on beş santigrat derece kadar düşürebilir. Bu nedenle sadece doğru MOSFET'i seçmek değil, aynı zamanda iyi bir ısı dağıtım stratejisi oluşturmak da önemlidir. Termal kamera ölçümleriyle bu planlama doğrulanabilir.